Evet, merhabalar. Eylül 2023 Hyundai fiyat listesine baktığımızda gözümüzden kaçmayan bir detay Hyundai i20'nin fiyat listesinden düşmüş olması. Tabii ki ürünün makyaj öncesi versiyonunun satışı durdurulmuş durumda. Yakın zamanda makyajlı olarak ülkemizde satışa çıkacak. En son şöyle makyaj <laughs> öncesi modeli de kısa bir bakış atmış olalım. Aracın fiyatları yakın zamanda açıklanacaktır. Makyajla beraber fiyatlar açıklandığında yine kanalımızda i20'nin fiyatlarına değineceğiz. B segmenti hatchbackler arasında sizin için en ön plandaki araç nedir? Hyundai i20 ile ilgili özellikle makyaj farkını nasıl buldunuz ki şuraya görselini ekleyelim. Makyajla beraber minimal değişikliğe giden ürünlerden bir tanesi. Özellikle atmosferik motoru, LPG uyumu ve tam otomatik şanzımanıyla geleneksel ürün sevenler, sorunsuzluk arayanlar için doğru adreslerden biri oldu her zaman Hyundai i20 modeli. Şimdi makyaj öncesi modelini şöyle kısa görselleriyle sizi baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.